Herkese günaydınlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Günaydın canlarım, günaydın. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Vallahi ses koy.
Ses gitti, evet.
Ses gitti.
Arkadaşlar biz Polatlı'dayız. Kızım Gülcan'ı da özledik. Ondan sonra gerçi fazla olmadı ama 10 gün oldu herhalde.
Evet benim. Ne 10 günü ya, daha fazla.
Daha mı? 15 mi oldu?
Artık hatırlamıyorum da.
Pazar gitmiştik. 14 gün oldu bence.
Baba.
Söyle.
Kalıcı kalmayacağın nasıl da belli. Peynirin azını almışsın, küçüğünü almışsın.
Sen evde yemiyorsun, hep bozuyorsun onları. Onun için.
Öyle mi?
Tamam. Al dersen alayım.
Yok. Ay siz olmayınca evin tadı olmuyor. Yemek yesim gelmiyor.
O da var değil mi kızım?
Tabii canım.
Arkadaşlar ben sana bahçemizin bunlar ürünleri. Hatice Hanım gel gelmez bahçesine gitti zaten. Bu da bahçemizin
Yok, yok, fasulye fasulye.
dolaba koymuş olduğu arkadaşlar.
Baba benim aldıklarıma bir bak. 4 adet domates.
İşte
Başka ne yiyeceğim?
yemiyorsun da onu.
Duruyor. Ta ne zaman aldım herhalde bir hafta oldu bunu alalı.
İşte öyle kızım. Ne yapıyorsun? İyi görüşmeli.
İyi şükür.
İşe işten eve.
İşten eve, işten eve.
İlhan ne yapıyor?
İlhan'ın yanına. İlhan iyi. İlhan cumartesi pazarları izinli. Rahat.
İyi. Senin yok mu?
Yok, benim cumartesim de yok. Pazarım vardı.
Ne yapacağız? Hatice Hanım buz mu doğuruyorsun? Ellerin üşümüyor mu?
Sonra sabır işte. Güzel şunu mangala götürsün yere.
Ya az yarısını kes de sucuklu yumurta yap da yiyem ya.
Bence de Hatice ya.
Bugün beni yiyecek bu kız. Bugün beni yiyecek bu kız.
Ben de E?
Bugün beni yiyecek acıkmış.
Niye? <laughs> Anne yemeklerini özlemiş demek ki.
Her gün yemek yer.
Ay anne yemekleri değil baba. 3-4 gündür yemek yiyemiyorum ben.
Niye?
Midem hastaydı.
Hastalanmış.
Yediğiniz şey dokunmuştur.
Getir kızım. Çiğ böreği yapmış yemişler.
Hatice şundan azıcık doğrayıver.
Sıcak sıcak çiğ böreği. Ondan sonra yerseniz o sıcak sıcak. Siz yerseniz olacağınız o işte yani.
Bunu karıştırıyor mu Hatice?
Sen de burada olaydın da yiyeydin.
Değil mi kızım?
Ne yapayım bizim işimiz gücümüz başımda sonrasında.
Değil mi annem?
Neyse kızım artık bundan sonra hani büyük konuşmayayım ama şu evimizi bir köydeki bir düzene
Baba aman aman aman. Sen o ağzından hiç öyle şeyler çıkarma.
daha inşaat işine artık bundan sonra son noktayı emekli oluyorum inşaatta.
Hiç. Hep aynısını diyorum baba. Yok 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 yok.
Ben de aynı vallahi oradan buraya kadar doğuştum.
Yok.
Aynen ben de dedim. Son.
Yok baba yok yok.
Son diyor kızım.
Son diyorsunuz, kalk diyorsunuz, bilmem ne diyorsunuz. Bir bakıyorum ana baba ne oldu? E kızım köyümüz ne yapayım?
Bu da.
Labne peyniri bayılırım.
Belki günün birinde köye gelir, köyde oturursunuz.
Nasip niye olmasın?
Ya.
Yavrum var.
E kızım şimdi ablan rahatsız diye oradan ev tutmuştuk. Oraya bir sürü eşya almıştık.
Ne vesile oldu değil mi?
Değil mi?
Tabii.
Şimdi köyde de arsa boşa gidecekti. En iyisi dedik. Bu arada yapalım.
Labne peyniri güzelmiş.
Güzel bence.
Evet, beğendim.
Peyniri mi?
Ziyan olmasın.
Şöyle zeytini aldım şöyle.
Seleyi de ben sevmiyorum. Meğer bunu çok seviyorum.
Vallahi bakkalda bulunan buydu. Hatice kusura bakma ya.
Şeydeki güzeli de o da. Şeyden almıştım.
Şişedeki mi?
O hoşuma gitti. Bu da şey oluyor, gelli oluyor ya, ben sevmiyorum. İnsanın boğazını gelliyor. Arkadaşlar ben geldi diyorum, kusura bakma. Şimdi yavrum koy şunu. Peynir koy. Azıcık da peynir koy. Doldurma, geri boşaltacağım, örüyorum.
Tabak gözüme dolu gözüksün, geri boşaltırım. Zahmet etme.
Değil mi? Bir de limon varsa limon. Aa, limon unuttum. Var mı dolabımızda? Bir bak hele.
Nasip.
Vardır vardır.
Oo, var vallahi.
Şeyden getirmiyor.
Şeyden gitmiş.
Annen getirir. Annen oradanı buraya götürür. Oradanı buraya getirir. Buradakini oraya götürür.
Hemen ne yapayım?
Orta yolu buluyor işte. Ne yapsın kadıncağız?
Ne yapsın kadıncağız? Yazık garip.
Ama bu arada anneni görecektin kızım.
Yok yok.
Oralarda yürüyemiyor. Ayakları dolaşıyor.
Toz toz toz.
Şişti.
Öldüm, bittim.
Evet.
Ondan sonra bize bağırıyor,
<laughs>
Amcan gelmeseydi şiştiydi.
amcanla sürüşüyor, kavga diyor.
Amcamla mı?
He, onu kamera arkası bir atmış olsak var ya kavgalarını. Bağırıyor, duymuyor, aşağı gidiyor dinlenmeye ondan sonra.
Amcamla mı?
Yemekti, bulaşığı da kızım ama. Ana nefes almaya şeyimi kaldıracakmış.
Amcamla birlikte teyzem de yardıma gelse?
Şimdi kalıbı sökünce ne yapacağım biliyor musun kızım oraya?
Peynir koydun mu? Peynir koydun mu?
Eski iki tane koltuk alacağım.
Koymadım.
Eski. İnşaatın içine.
Anne burada bir peynir var gibi.
Ne koltuğu neden koyduk mu kaldırmam. Başka şey yok ondan uğraşacağım. Yeniden koltuk alacağım, başıma bel olacak.
Tereyağı.
Yok yok, onu oturmak dinlenmek için orada.
Em diyorum aşağı.
He, inşaat bir teş tane. Yukarı yukarı.
Yok ya, ondan ne işim olur.
O ne, zeytin varmış.
Bu kadar.
Tamam olsun bu.
Yeter.
Annem sana o kadar bırakmış.
Yemeyek.
Yemeği ki.
Bu ayva reçeli.
Biliyor, huyum biliyor.
Oo.
Arkadaşlar benim kahvaltı yapma alışkanlığım yok normalde.
Kahvaltı yaparsan daha güzel olur kızım.
Ben yemek.
Yani.
Hatice Hanım şunu bir
Annem sucuğa
O
karıştırayım mı?
kıyamadı.
şeyden bana o şey peynirden alaydım, pek sevdim onu.
Ona burada bakkalda değil de markette bulunabilirdik Hatice.
Pek güzel. Şu ne orada mı?
Bunu Arzum'dan mı aldın?
Yok, buradan aldım, şuradan aldım.
Bakkal açılmamıştır.
Bakkal açılıyor sabahın köründe.
Bakkal vallahi Çorum'da nasıl biliyor musun kızım?
Çok özlemiş.
Ekmek bayileri bile açılmıyor.
Hadi ya.
Vallahi orada biz bazen taş çarşıya gitmeyince Ekmeksiz kaldık geçen.
Ekmeksiz Geçen. Sorma sorma.
Ama iyi bir şey bulduk. Bir tane ekmek fırını bulduk.
Fırın.
Orada hem köpekleri alıyoruz günlük 10 tane.
Veriyorlar mı bayat ekmekleri falan?
Parasıyla alıyoruz kızım. Yarı parasını.
Vallahi bir iki şeyden aldık, bilemedik.
Ama bir tane köpek var kızım.
Bayat almadıydık.
Bir güzel bir göreceğim var ya.
Geçen
Kasaplardan kemik alabilirsiniz. Biz öyle yapıyoruz.
Kasaplara gitmedik kızım.
Hani
Kasaplara gitmedik.
yetmiyor kızım.
kasaba uğrayıp köpekleri alacağını aç yazık dediğin zaman veriyorlar. Kemik de yerlerse o hayvanlar oh nasıl duacınız olur var ya. Hani aklında bulunsun diye söyledim.
Ekmek alıyoruz. Giderken hatta
Çay iç.
Anneciğim
parazit
Ne ya?
şuna da bir 4 tane yumurta kurarsan ya da 2 tane ya da bir tane.
onlara şeyler alayım.
Pek çok oldum da.
Pek çok oldun da tamam.
Tamam o zaman çekildi. Baba böyle annemle bak iş yapamıyorum görüyorsun değil mi?
Aa, annen sana kıyamıyor.
Yaptırmıyor.
Pek tava büyük kızım da şundan pişirek.
Hala gözünde neyse küçük bebe gibiyim.
Şundan pişirek.
Bütün anneler gözünde çocuklar.
İlhan'ın annesini mutfağa sokmadığı gibi İlhan'ı annem de beni sokmuyor mutfağa.
Ne güzel şu yenmez bir de fasulyem yok bu yıl kızım. Canım sıkık bu yıl.
Niye?
İşte taze taze koparıyorum ama hepsi.
Üzülme, üzülme.
Bayağı tazesini de bulacağım. Alayım kat kat.
Üzülme. Pazardan bulacağız.
Pazardan erik zor. Benim bahçedeki gibi olmaz.
Kızım biz oraya gittik mi var ya, yanlış anlama ama hani şu bir aklımız hep sende oluyor. Diğer ablaların da oluyor, torunlarımız da oluyor ama köye de gittik mi gerçekten ayrı bir dünya, şöyle bir huzur, bir ferah. Hani ne derler, köyün vermiş olduğu şey midir? Hatice Hanım sen sucuğu nasıl doğruyorsun? Anne ya sucuk doğramasını.
Yumuşak he he kızım. Gülcan aha. Pamuk gibi. Kızım şunu poşete koy da.
Acaba tadı nasıl?
Bilmiyorum. Gülcan şunu koy da mangal edelim.
Arkadaşlar şu şekilde bir sucuk almıştık sabah.
Onu bir poşete koyuver yavrum. Yumuşakça doğranmıyor ki. Ben de elim.
Doğranıyor da tırtıklı bıçakla doğrarsan doğranmaz. Keskin bıçakla kesersen kesin.
Gel.
Aman hanım hanım mı davranayım be.
Keskin bıçağımız da yok ki. Ya bıçakları oraya götür, buraya götür anne.
Ne arıyorsun?
Baba burada bir tane bıçak bırakmış bana.
Ne arıyorsun?
O da benim bıçağım biliyor musun? Kavga edeceğimi bilmiş de bıçağı bırakmış.
Ne arıyorsun be ne sus bir de ne arıyorsun?
Hı.
Poşet.
Poşet var mı bakayım? Büyük poşetlere koy. Orada bir tane sokulu var yavrum. Çareler tükenmez. Aman da. Şu ufakta bir şeyler şeyle yiyelim. Ha o. Benim yiyeceğim ha böyle var yeter. Siz yumurta yiyin ben bunu yerim. Hani. Mis gibi domates. Bahçemin arkadaşları. Gerçekten hani. Domatesin bayılırsa da yine dolaba toplasam toplasam da atsam mı bakma.
Anne, sofraya üzümde yıkayayım üzüm koyayım mı?
Efendim. Yok kendin bilin kızım ben karışmam ne yersen koy.
Koy kızım ne istiyorsa canım.
He ne canım istersen.
Bilmiyorum ki sabah sabah canım benim birçok şey istiyor.
<laughs> Bugün acıktın herhalde.
Baba kaç gündür yemeğe korkuyordum. Böyle kemiklerim artık birbirine dedi ki gir dedi ki ye. 3 gündür hiçbir şey yemedim. Sadece çorba. Üçüncü gün o da. Dün de korktum.
Niye?
Az bir şey tavuk yedim. Çünkü. İnşallah dedim kötü olmam.
Dokunacak diye korkun. O sıcakta da kaldıysanız ondan da olur kızım.
Akşam mı diyor?
Sıcak havada
Yok sıcakta kalmadım da İlhan sıcakta kalmıştı biraz. Ben kalmadım sıcakta. Benim iş yerim biraz soğuk oluyor.
Nerede?
soğuk mu oluyor?
Şurada yoğurtun şunları da gitsin ki.
Bu da benim bir tane ablam bana iki şişe verdi sağ olsun. Çok seviyorum diye. Fatma abla sağ olsun.
Yok mu?
Kendi yemiyormuş. Bana da bu yıl söz verdi kuracak. Sağ olsun yaprağımı da getirecek.
İyi. İyi, tadını beğenirsek.
Yaprağımı da bastırdı. Bunun için ama sirke kuruyor.
Aa.
Neyse biz olanlardan otlanırız kızım.
Olsun anne.
Acı mı tatlı mı bu?
Baba tatlımsı acı.
Hmm.
Böyle dilini dalıyor geçiriyor.
Geçireceğim yeter. Fazla koymam midem gider kızım sabah sabah. Tamam.
Yok hiçbir şey olmuyor. Sabah da yiyorum, akşam da yiyorum ben.
Ya al gel bal şeker olsun.
Fatma ablaya diyorum ki Fatma abla diyorum. Annem burada yok ya diyorum şimdi sen benim annem gibisin diyorum. O da böyle izlesin.
İzliyorsa görürsün.
Seviyor beni. Aa diyorum sen benim annemin yarısısın diyorum abla diyorum. Sen diyorum her şeyimi yapacaksın tamam mı? Tamam kızım diyor. <laughs>
Teşekkür ederiz sağ olsun Allah razı olsun.
Teşekkür ettiğimizi söyle.
Şimdiden keresine aman kesesine bereket diyeyim ne diyeyim.
Çok sevimli bir abla.
Kızarsın mı?
Anne.
Ne ya? Çatal koymuş bana.
Yüzümü de güzelce yıkayayım.
Kızım kızım.
Yok anne ben bir daha yıkayayım bir.
Yok yok. Topak topak oldu iyi. Yumurta.
Gülcan yumurtaya gerek var mı o yavrum?
Evet.
İyi.
Bir tane kırarsa üç tane üç tane.
Yerim kızım bir şey olmaz. Yakmayayım o zaman. Ya Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen de yiyeceksin mi ona bırakırsan.
Ana, anam üzümü sofraya yıkadım da koydum demiş.
Dedi ya işte.
Yiyeyim de
Baba
Neyse.
al
yıkadım yıkadım derse kızım sofrayı yıkadım da koydum dese anlayacağım.
<laughs> Değil mi?
Bunlar kaldı. Şimdi ne edecek? İşte Yavrum. İki yeter mi ki ne?
Yeter yeter.
Sen yiyeceğim. Belki yerse bir daha kıracağım.
Yok yok.
Yo yo.
Şunun altına da şey koyak. Nerede altının şeyi kızım? Tavayla koyak bana. Ama evlerimiz bek battı.
Teyzemin bahçesinin mahsullerine bir bak hele.
Kızım bahçesi daha maşallah daha uç dallarında erişemedikleri yerler var ya.
Teyzemin bahçesini, teyzem bahçeyi seviyor ki bahçe güzel veriyor. Ya. Teyzem bahçeyi seviyor ki gelişiyor.
Amcan gözü bol. Amcan kesinlikle bir kilo parasıyla kimseye şey yapmaz.
Evet.
Herkese istediğine o yolda geçene top
O konuda amcamla ikiniz aynısınız.
şey yapıyor kızım. Mesela dalından toplamaya niye gelip misafirler yesin alsın.
Evet. Hiç dolaba bastırmaz.
Ondan dolayı bolluk olduğunu düşünüyorum.
İşte öyle kilo bir şey sattırmıyor.
Gözü bol.
Gelen dalında yesin deyip bırakıyor kızım.
Aynen öyle.
Fasulye de ne güzel olmuş. Gelin arkadaşlar beraber olsun.
Anne o zaman sofraya koyuyorum ben bunu.
Koy yavrum.
Kızım böyle hafif de çiğ de olsun mu?
Aa!
Hiç yiyemiyorum baba.
İyi o zaman sen bilirsin. Evet arkadaşlar, bugün menümüzde görmüş olduğunuz gibi kızımla beraber eşimle ondan sonra sucuklu yumurtamız burada.
Çaylar da koyalım.
Az kırmayayım da baba senin çiğ olsun.
Bunu alıyorum gel. Dur.
Hatice Hanım'ın fasulyesi dolaba koymuş olduğu reçeli, üzüm arkadaşlar,
Anne niye bunu da yapmadın?
Tava büyüğü, servet büyüğü kızım kocaman.
isparça simit.
Tava büyüğü yavrum.
Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın canlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Canlar, gelin beraber olsun diyorum soframız. Allah böyle soframızı doldurdu, taşırdı, ne güzel.
Şenlendirdi.
Bereketlendi. Vallahi şeyde bu kadar bulamayayım arkadaşlar. Orada ne bulursam o. Ama burada iki de dolap elime attım. Domatesi buluverdim kızım. Fasulye buluverdim. Orada nerede buluvereyim? Çayı da doldur kızım.
Anama da <laughs> ana basıyordum, dişi veriyordum. Bugün video bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım videolarımızı keyif alarak seyrediyorsunuzdur. Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Şeyi de koyalım kızım da dur.